Merhaba sevgili arkadaşlar. Dersimizin bu haftaki kısmında durgunluk ve maliye politikası konularını ele alacağız. Ee, güncel konular, özellikle de küresel krizle birlikte kriz ve durgunluk ne demek? Bunlara ilişkin reçeteler, konuşulanlar, çeşitli politikalar siz de ta- takip ediyorsunuzdur. Hem basından, medyadan hem de derslerinizden bu konu oldukça popüler bildiğiniz gibi. Biraz bunun üzerinde konuşacağız bugün. Durgunluk nedir? Niçin ortaya çıkar? Durgunlukla mücadele için ne gibi e, yöntemler kullanılabilir? Ve yeni ne gibi öneriler getirilebilir? Bu konuları birlikte konuşacağız. E, durgunluk adından da anlaşılacağı üzere, yani kelime anlamı olarak da düşünüldüğü zaman hani her şeyin sakin gitmesi, hatta belki de sinir bozucu bir biçimde sakin gitmesi, hatta gitmemesi anlamına da gelebilir. İktisadi olarak da durgunluk, arz ve talep dengesini varsaydığımız zaman talebin yetersizliğidir. Bir ekonomide birçok mallar ve hizmetler üretilmektedir ancak bunların satışının gerçekleşmemesi, kişilerde veya firmalarda bu türden malları ve hizmetleri tüketecek yeterli gelirin bulunmayışı veya ortadan kalkması anlamına gelir. Yani arz ve talep dengesi, arz ve talep dengesinin talep aleyhine bozulması işte bu durgunluk dediğimiz kavramı ortaya çıkartıyor. Ve bu durgunluk tabii kendi başına kötü değil, sonuçları itibarıyla kötü. Bu durgunluk nedeniyle de kapasite, ekonomide var olan üretim kapasitesi yetersiz bir biçimde kullanılmış oluyor veya kullanılmıyor. Bu kapasite kullanılmadığı zaman özellikle bir işsizlik sorunu ortaya çıkıyor ve bireylerin bu sefer işsiz kalması, firmaların kapanması durumu ortaya çıkıyor ve bu da durgunluğun kendisini bir adım sonrasında daha da şiddetlendiren bir olay olarak devam ediyor. Dolayısıyla özellikle sonuçları itibarıyla düşünüldüğü zaman durgu, ekonominin durgun olması demek, talebin yetersiz olması demek, işsizlik sorununu ve işte onun da devamında tekrar talebin daha da durgunlaşmasını ve artık daha sonrasında da yoksulluk ve benzeri kavramları da ortaya çıkartabiliyor. Dolayısıyla önemli bir kavram ama e, tabii e, durgunlukla karıştırılan bir başka kavram daha var, o da kriz. Aslında birbirleriyle de yakından ilişkili. E, kriz, durgunluğun boyutlarının çok e, geniş olması, uzun sürmesi ve etkilerinin de derin olması durumunda ortaya çıkan bir durum. Yani bir durgunluk ekonomide geçici olarak var olmuş olabilir ama bu daha uzun süreli devam ederse, boyutları daha geniş bir biçimde ekonomiye etki ederse ve etkileri de derinse biz buna kriz adını veriyoruz. İşte bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi, bugün yaşanıp yaşanmadığı, bugün bitip bitmediği hala tartışılan küresel finansal kriz, bütün bunlar aslında derin bir durgunluğun bir başka ifadesi. Dolayısıyla bu iki kavram bu anlamda birbiriyle ilişkili ama dediğimiz gibi durgunluk daha hafif seyreden, etkileri daha az zarar verici olan ve daha kısa süren bir durumken kriz tabii bunun tam tersi, hem daha uzun süren hem daha şiddetli hem de boyutları itibarıyla daha zararlı sonuçlar ortaya çıkartabilen bir durum. Ee, ekonomik durgunluk ve işsizlik ilişkisine birazcık tekrardan geri dönersek bunun ilk e, ortaya çıkışı ve hatta formülasyonu da Keynesyen düşünceye dayanıyor bildiğiniz gibi. Diğer derslerden de hatırlayın. Ee, Keynes öncesi dönemde, klasik iktisadi anlayışın daha yaygın olarak uygulandığı bir dönemde bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı öncesinde e, söylemek gerekirse e, ekonomik durgunluğun hani çok gerçekleşmeyeceği veya var olsa bile piyasa güçlerinin, piyasa dinamiklerinin kendi e, çalışması çerçevesinde ortadan kalkacağı varsayılıyordu. Arz ve talebin otomatik olarak dengeye e, geleceği varsayılıyordu. Bunlardan herhangi birisinde bir yetersizlik olsa bile kısa dönemde bunu piyasa güçleri kendi kendine getirir diye, kendi kendine dengeler diye düşünülüyordu. Ancak yirmi dokuz krizi bunun böyle olmadığını Amerika özelinde ve daha sonra da Avrupa'ya yayılmasıyla birlikte gösterdi. Kriz, durgunluk diyelim, geçmedi, daha da şiddetlendi. Çok yaygın bir işsizliği ortaya çıkardı ve bu işsizlik işte sosyal olarak çeşitli sorunlara, gelir dağılımının aşırı ölçüde bozulmasına ve sistemin tekrar öyle klasiklerin, klasik iktisatçıların öngördüğü gibi kendiliğinden dengeye gelememesine neden oldu. Dolayısıyla onların bu varsayımlarının bu dönemde gözden geçirilmesi ve hatta bırakılması gerekiyordu. Ve Keynesyen düşünce çıktı bildiğiniz gibi. Keynesyen maliye politikası işte bu durumlarda ortaya çıkmış bir kavram ve etkili olan bir politika. Keynesyen politika durgunluk veya kriz dönemlerinde devletin vergiler, harcamalar veya borçlanma yoluyla piyasalara müdahale etmesini e, içeren bir politika ve daha sonra da yaygınlık kazanmasıyla birlikte altmışlı yetmişli yıllara kadar şiddetle uygulanan bir politika olmuş. Daha sonra yetmişli yıllardan sonra yeniden Keynesyen düşünceden bir kopuş, onun eleştirisi ve onun yerine geçen işte neoliberalizm, arz yanlı iktisat veya farklı adlarla da anılan ekonomik doktrinler, yani serbest piyasaya tekrar dönüş içeren veya öngören ekonomik durumlar, e, politikalar ortaya çıkmıştı.
Keynesyen zaten maliye politikası, bu dersimizin konusu maliye politikası da aslında Keynesyen politikanın bir başka adı maliye politikası dediğimiz şey aslında tamamen büyük ölçüde, tamamen demeyelim ama büyük ölçüde Keynesyen unsurları içerir ve Keynes'ten sonra bu şekilde etkili olmuş ve gündeme gelmiş bir politikadır. Keynesyen maliye politikaları da hani krizle mücadele için, durgunlukla mücadele için veya varsa enflasyonla mücadele için bu politikalar da farklı farklıdır. Yani her durumda herkese iyi gelecek Keynesyen bir reçete söz konusu değildir. Bazı krizlerde, bazı durgunluk tiplerinde farklı bir politika izlemeniz gerekebilir. Bazı başka ekonomik sorunlarda başka araçları, başka bileşimlerle kullanmak gerekir. Dolayısıyla Keynesyen maliye politikası da bu anlamda fa- farklılık gösterir. Ama şunu vurgulamak lazım. Durgunluk hafifse öyle çok da fazla kamusal enstrümanlara, vergilere, harcamalara aşırı ölçüde başvurmadan e, özel kesimin harcamalarını yükseltici, yani onların e, talep yaratabilmeleri için bir ölçüde finansal olarak desteklenen, destekleyecek politikalar belki işe yarar olabilir. Onların e, kullanılabilir gelirlerini artıracak ölçüde çeşitli teşvikler, destekler, e, az da olsa vergi indirimleri vesaireler yoluyla müdahale edebilir. Durgunluk daha da yüksekse, krize meyilliyse bu durumda e, kamu harcamalarını da kullanmak gerekebilir. Kamu harcamalarının işte cari, yatırım, transfer belki en etkisizi olan ama biraz sonra değineceğiz. Bunların da değişik bileşimlerle kullanılması gerekebilir. Yani hafifse sadece bir takım e, basit politikalarla veya bir takım işte vergileri e, ayarlayarak bunu yapmak mümkünken derinleşiyor ise durgunluk, bu durumda kamu harcamalarını da etkin bir biçimde kullanmak gerekir. Yani bu kamu harcamalarını etkin kullanmak doğal olarak da bir bütçe açığını ortaya çıkartacaktır. Ee, yani sadece vergiler değil de harcamaları da işin içine koyarak durgunlukla mücadele ediyorsak bu sefer yüksek harcama yapmamız gerekir ki özel kesim için talep yaratılabilsin, onların gelirlerini art, artabilsin. Dolayısıyla burada gelirleri aynı şekilde artırmak, vergi gelirlerini aynı şekilde artırmak mümkün olmayacağından dolayı ve uygun olmayacağından dolayı arada bir açık olacak ve bütçe açığı vermek gerekebilecektir. E, bu da verilir. Keynesyen iktisadi düşünceye göre bütçe açığı klasiklerin, klasik iktisatçıların tersine bir ekonomik enstrümandır. Ahlaken kötü olan, işte uygun olmayan bir durum değildir ve e, kamu ekonomisi veya genel ekonominin bir takım sorunlarını gider, giderebilmek için de bütçe açığı vermek gayet normaldir. Yani bu ahlaken de devleti zafiyete düşüren bir durum değildir. Onun için bir politika aracıdır. Bütçe açığı da e, bu e, maliye politikasının önemli araçlarından bir tanesi.
Ee, tabii bu e, politikanın işe yararlığı kapasitenin dolmasına kadar. Kapasiteyi aştıktan sonra eğer kamu harcamalarını fazlaca yaparsanız, bütçeyi, bütçe açığını daha fazla verirseniz bu sefer fiyatlar genel seviyesinde bir yükseliş ve başka ekonomik sorunlar ortaya çıkar. Dolayısıyla bunun da bir sınırı vardır. Yani maliye politikası uygulamalarının da genel ekonomik işleyiş içerisinde bir limiti var. Ancak kapasiteniz ölçüsünde, yani ekonominin üretim kapasitesi ölçüsünde bunlar bir işe yarar. Bunları aştığı zaman, kapasiteyi aştığı zaman fiyatlarda, mal ve hizmet fiyatlarında bir yükselişe neden olabilir e, bu piyasadaki para bolluğu. Etkin mücadele için maliye politikaları, ara, maliye politikası araçlarını da iyi seçmek gerekir ki bu politika araçlarından birisi vergilerse, bir ilk, ilk grup vergilerse ikinci grupta kamu harcamaları. Vergileri kısmak veya vergi oranlarını azaltmak ve kamu harcamalarını artırmak işte durgunluk ve kriz zamanlarında işe yarar etkin maliye politikasının en önemli araçlarıdır. Böyle yaparak, yani vergi oranlarını düşürerek ve de harcamaları artırarak devlet hem bireylerin hem de firmaların ceplerindeki parayı artırmaya ve onu da tüketime ve yatırıma yöneltmeye çalışarak kapasitenin kullanılmasına devam etmek ister. Ama tabii durgunluk aşıldığı zaman, her şey yoluna girdiği zaman bu sefer de harcamaları kısmak ve vergileri artırmak çeşitli maliyetler getirir. Özellikle siyasi anlamda. Yani bu politikaları başlangıçta kullanmak güzeldir ama bunlardan vazgeçmek siyasi bir takım maliyetler getirir iktidarlara, işte hükümetlere. Dolayısıyla öyle de durumlar var. Çok da fazla vergileri düşürdüğünüz zaman, e, vergileri artırdığınız zaman, durgunluk geçtikten sonra pardon, vergileri artırdığınız zaman veya harcamaları çok kıstığınız zaman bu sefer de siyaseten oy kaybına uğrama durumunuz vardır. Kamusal karar alma yöntemlerini ve süreçlerini diğer derslerden de hatırlarsanız bu politikaların böyle bir açmazı da söz konusu olabilir. Yani aşırı ölçüde de kullanılması biraz sakıncalı olabilir. Durgunlukla mücadelede e, tabii her şey iradi olarak gerçekleşmez. Bazı mali tasarımlar veya e, yapılanmalar kendi kendine işler. Bunlara biz e, maliye politikası aracı olarak veya bir ekonomi politikası aracı olarak otomatik istikrar sağlayıcı diyoruz. Her zaman bir maliye bakanı veya başbakan veya ekonomiden sorumlu bakan illaki bunlarla uğraşmak zorunda değildir. Bir sistem tasarlanır ve bu sistem kriz zamanlarında her şeyi iyileştirmek için, Aşırı enflasyonist dönemlerde de piyasaları yavaşlatmak için çalışabilir, kendiliğinden çalışabilir. İşte bunlara otomatik istikrar sağlayıcı adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Alican, bunları hatırlarsın sen derslerinden. Bu otomatik istikrar sağlayıcılar özellikle mali sistem içerisinde, vergi sistemi içerisinde oldukça iyi çalışır. Ee, mesela gelir vergisi, vergilerin içerisinde gelir vergisi otomatik bir e, istikrar sağlayıcıdır. Şöyle ki, e, talep düştüğünde, yani durgunluk devam ederken e, faktör gelirleri düşer bir ekonomide. Kişilerin veya işte üretim faktörlerinden elde edilen gelirler, işte ücretler, e, karlar, e, sermayenin karları, diğer e, girişimden elde edilen gelirler vesaireler düşer. Bu düşüş kişilerin gelirlerini düşürür doğal olarak. Kişilerin gelirleri düşünce daha alt dilim gelir vergisi sisteminde daha alt dilimdeki vergi oranlarına tabi olurlar ve ödeyecekleri vergi miktarı da düşer. Ve ceplerinde daha fazla para kalır. Ve bunu da özel tüketim için harcadıkları zaman veya yatırım için harcadıkları zaman ekonomide yeniden bir hareketlenme başlayabilir. Dolayısıyla durgunluk dönemlerinde gelir vergisi mesela otomatik bir istikrar sağlayıcıdır. Kendi kendine bu düşen e, gelirler nedeniyle bireylerin ceplerinde kalan paraları artırmak amacıyla kendi kendine onlardan alınacak vergi miktarlarını da otomatikman düşürür. Ee, tabii bir mali sistem veya vergi veya harcama sistemi konjonktürün bu türden dalgalanmalarıyla, durgunlukla mücadeleyle e, yapılanmasında çeşitli hassasiyetler de söz konusu olabilir. Bir sistemi çok karmaşık bir şekilde tasarlamak söz konusu olabilir. Ee, sistem karmaşıklaşınca e, vergi ve harcama hassasiyeti artar ama buna karşılık konjonktür dalgalanmalarına karşı daha hassas bir araç elimizde olur. Vergi ve harcama sistemi çok kaba ve çok basit bir şekilde yapılandırılmışsa bu sefer konjonktür dalgalanmaları karşısında etkisiz kalabilir. Dolayısıyla gelir vergisi veya diğer tür vergilerin de iyi bir şekilde tasarlanarak işlemesi gerekir. Ee, düz oranlı mesela şimdilerde veya bir dönem bundan belki bir on sene önce çokça tartışılan bir başka kavramda iktisatçılar arasında düz oranlı vergi uygulamalarıydı. Bazı iktisadi görüşler bu türden artan oranlı vergi sistemlerini değil de düz oranlı, yani bütün gelirlerden, bütün kişilerden aynı oranda vergi alınmasını öngörüyorlardı.
Artı oranlı, oranlı vergilerin kullanılması aynı zamanda e, eşitliği de sağlar, sosyal adaleti de sağlar. Hani bu bakımdan da o vergilerden, sabit oranlı vergilerden kısmen vazgeçilmiştir.
Evet, gelir dağılımını daha düzeltici bir rolleri var. Bazı iktisatçılar e, savundular ama düz oranlı vergiler ve bu vergilerden biri olan mesela Türkiye'de kurumlar vergisi, bu gelir vergisinin e, bize sağladığı otomatik istikrar sağlayıcı özelliği göstermez. Çünkü gelirler arasında bir ayrım yapmaz, konjonktürde kişiler arasında bir ayrım yapmaz. Dolayısıyla herkes aynı ölçüde vergi öder. Dolayısıyla bu da e, otomatik istikrar sağlayıcı bir niteliği söz konusu değildir. Tüketim vergileri e, ne gelince bunlar gelir karşısında gerileyici özellikte olduklarından dolayı, yani kişilerin gelirine bağlı olmayan vergiler olduklarından dolayı hem vergi adaletini bozarlar hem de talep emici özelliklerinden dolayı durgunlukta ters etki yaratabilirler. Yani yüksek oranda e, vergi almak, tüketim e, tüketim üzerinden yüksek oranda vergi almak aslında ekonomide dur, ekonomide durgunluğu aşmak için e, uygulanan bütün politikaları etkisiz kılabilir. Çünkü zaten amaç tüketimi artırmak, kişilerin tüketimi artınca da üretilen mal ve hizmet miktarının artması ve en sonunda da ekonominin genel olarak genişlemesidir. Tüketim vergilerini, K D V'yi, Ö T V'yi ciddi miktarlarda artırırsanız bu dönemde, durgunluk döneminde zaten artık kötü giden işlere devlet olarak da siz de bir başka tokat atmış olursunuz deyim yerindeyse. Dolayısıyla tüketim vergilerini oynamak veya bunların oranları üzerinde artışlar gerçekleştirmek durgunluğu azaltmaz, tam tersine durgunluğu derinleştirir böyle dönemlerde. Onun için belki biraz erken olacak ama hani küresel kriz döneminde bir sürü Amerika başta olmak üzere Türkiye'de de bir dönem e, tüketim vergilerini bir miktar azalış gerçekleştirildi. Tam tersine artış değil, azalış gerçekleştirildi kişilerin tüketimleri artsın diye. E, böyle bir durum var. E, kamu harcamalarının e, otomatik istikrar sağlayıcılığı ise vergilere göre daha dolaylı ve daha zayıftır. Yani bu da bir etkili araçtır ama e, vergilerden sonra gelir araç olarak kullanılması ve öncelik bakımından. Bunlar da kendi içinde işte sosyal transferler, cari harcamalar ve yatırım harcamaları olarak daha işe yarar. Transfer harcamaları vesaireler ise daha az etkilidir durgunluklar karşısında, hatta etkisizdir diyebiliriz. Bu otomatik sistem e, hafif durgunluk hafif seyrederken belki işe yarayabilir ama dış etkenlerle ve işte bir takım başka yapısal nedenlerle e, durgunluk ısrarlı bir şekilde devam ediyor ise bu otomatik istikrar sağlayıcıların yanında bir de iradi olarak, yani bilinçli olarak e, bir hükümet politikası, bir ekonomi politikası olarak bazı önlemleri bilerek ve isteyerek almanız gerekir. Bu da kamu harcamalarını ve vergileri tamamen hedefe yönelik ayarlamak demektir.
Hocam ben şey soracaktım. Otomatik istikrar sağlayıcılardan e, servet vergilerini kullanabilir miyiz? Özellikle yani emlak vergisini bu tarz e, yani durgunluğa engel olması için.
Kullanılabilir. Ee, tabii e, servet vergileri ama günümüzde hani aktif bir biçimde kullanılan vergi türlerinden değil. E, kullanılırsa da biraz böyle siyaseten tepki çekme durumları e, olabilen vergiler ama kullanılabilir. Ama bunun da limitleri var. Belki başka bir e, programda bunu da tartışırız ama hani servet vergilerinin e, bu türden e, bir durgunluğu aşmada diğerlerine nazaran etkisi tabii ki daha zayıftır. İlk planda öyle söyleyebiliriz ama detaylarını tabii e, tartışmayalım şimdi ama daha zayıftır denilebilir. Alican, senin eklemek istediğin bir şey mi vardı?
Hocam servet vergisine mesela emlak vergisinin kullanılmasından bahsedecektim ama başka bir programın konusu oldu.
Evet, belki orada da bir vergi azalışı ancak öyle olabilir ama onun da işte gelir dağılımını bozucu bir etkisi olur. Yani diğerleri gibi tüketime yönelip yönelmeyeceğini bilmeyeceğimiz bir e, fon yaratmış oluruz. Yani artırırsak zaten e, zarar vermiş oluruz. Yani vergi artışı yapmak durgunlukla mücadelede tam tersi etki yaratmaktır.
Ya bir de talep yetersizliği.
Azaltırsak da bu sefer gelir dağılımını bozucu etki yapar. Servet vergilerindeki bir azalış toplumda gelir dağılımı, gelir grupları arasındaki dağılımının daha da kötüleşmesine neden olabilir. Yani bir takım sosyal sıkıntılar doğabilir. O yüzden pek tercih edilmez.
Ya talep yetersizliği varken zaten servetin varlığından ne kadar bahsedebiliriz? Çünkü eğer insanların birikmiş bir serveti olsa zaten onu tüketmek için kullanabilirler.
Bazılarının olur Alican. Yani o servet de ortadan kalkmaz. Durgunluk sadece genel ekonomiye ilişkin bir şeydir. Bireyler bütün varlıklarından, servetlerinden, özelliklerinden sıyrılmazlar. Ve hatta böyle dönemlerde işte eskilerden hani stok